Öncelikle online seminer odamıza hoş geldiniz diyor ve sizi tebrik etmek istiyorum. Çünkü bu odaya giriş yapan kişi sunulan imkanların ve hizmetlerin farkına varmış, buradaki büyüyen potansiyeli görmüş ve işi ciddiyetle inceleyen kişi demektir. Emin olun burada harcayacağınız zamana değecek, hatta belki de hayatınızın dönüm noktası olabilecek bir iş projesini inceliyorsunuz. Bu videomuz aslında bizim hızlandırılmış ilk eğitimimizdir. Firmamızı ve kazanç yüzdelerimizi göreceğiz. Yani asıl para kokan yer burası diyebilirim. Dilerseniz önce bulunduğunuz yerdeki bir süpermarkete gidip sepetinize attığınız bir ürünün oraya ona gelene kadar izlediği yolu birlikte takip edelim. Evet, her ay yaptığınız alışverişte aldığınız ürün size nasıl ulaşıyor? Ürün bir fabrikada üretiliyor ya da tedarikçi firmadan temin ediliyor. Sonrasında bölge, il, ilçe bayilikleri, toptancılar ve perakendeciler aracılığıyla size kadar ulaşıyor. Ama ürün size gelene kadar her el değiştirdiğinde her biri ayrı ayrı masraflarını koyuyor. Reklam veriyor, kira ödüyor, depo kiralıyor, personel maaşı ve SGK'larını ödüyor, elektriğini, suyunu, doğalgazını ödüyor, yüksek vergilerle uğraşıyor, nakliye masrafı ödüyor. Bir de üzerine kendi karını ekliyor ve sonra bir başkasına gönderiyor. Dolayısıyla bir ürün 10 liraya mal ediliyorsa size gelene kadar 100 lira oluyor. Aradaki 90 lirayı da az önce saydığımız zaten cebi dolu olan iş adamları, medya patronları, nakliyeciler kazanıyor. Siz ise sadece tükettiğinizde kalıyorsunuz. Ancak Çağlar Network'ün ticareti bilindik ticaretten tamamen farklıdır. Ürün yine bir fabrikada üretilir ya da tedarikçi bir firmadan temin edilir. Sonrası ise çok basit. Bir müşteri aracılığıyla başka bir müşteriye direkt olarak ulaştırılır. Az önce saydığımız o yüksek maliyetlere ödenen paralar da aracı olan, tavsiye eden müşteriye kazanç olarak ödenir ki bu miktar Çağlar Network'te %46'lara kadar çıkmaktadır. Siz de bu sayede hem tüketip hem de para kazanabiliyorsunuz. İşte bu kadar basit ve net. Ama ortada ürün var diye elinize çanta alıp içini ürünlerle doldurup pazarlama yapacağınızı sakın düşünmeyin. Çünkü sadece internetten çalışacağız. Firmamız hakkında kısa bir bilgi verelim. Çağlar Network Ocak 2010'da kurulmuş ve kurulduğu ilk ayında ulaştığı 3550 üye sayısıyla ülkenin en hızlı büyüyen network şirketi unvanını kazanmıştır. Ülkenin en büyük holdinglerinden birisinin bünyesinde hızla büyüyen ve yerli sermayeli en güçlü network marketing firması olduğunu rahatlıkla ifade edebilirim. Bakın burada ulusal bir televizyon kanalında yapılan programı görüyorsunuz. Ve yine ulusal bir gazetede Türkiye Gazetesi'nin ekonomi sayfasında tam sayfa röportajını görüyorsunuz. Kurucusu ve genel müdürü Sayın Yunus Çağlar'ın en büyük özelliği ise network'ün çekirdeğinden gelmiş birisi olmasıdır. Yani zaten trilyonları olup da şu network'te de iyi para varmış, bir de şu sektöre gireyim diyen birisi olmayıp bizzat işin içerisinde yaklaşık 10 yıl boyunca yer almış, sistemin olumlu ve olumsuz tüm yanlarını görmüş ve kendi kurduğu firmasında da tüm tecrübelerini ortaya koyarak olumsuzluklara yer vermeden bir kazanç planı ile yola çıkmıştır. Çağlar Network'ün ürün kategorilerine şöyle bir göz atalım. Ama ürün deyince hemen şu akla gelmesin. Hani sıfır sermayeydi.
Şimdi de ürün almamız mı gerekiyor diyenler olacaktır. Şöyle bir kategorilere göz atalım bakalım. Acaba bu ürünlere her ay bir süpermarkete gidip kaç para veriyoruz? Kaç para veriyorsunuz bu ürünlere? Her türlü temizlik malzemesi, çamaşır deterjanı, bulaşık deterjanı, yer, yüzey, halı ve ev tekstili temizleyicileri, banyo, lavabo, fayans ve mobilya temizleyicileri, şampuan ve sabun çeşitleri. Evinde şampuan ve sabun kullanmayan yok sanırım. Ya da ben banyo yapmıyorum, elimi yıkamıyorum diyen olmaz herhalde. Kişisel bakım ürünleri, diş macunları, ağız gargaraları, diş ipleri, dil sıyırıcıları, kozmetik ürünleri, rujlar, farlar, deodorantlar, parfümler, kremler, kırışık önleyiciler, sağlık ve güzellik ürünleri, güzelliğine düşkün olan bayanların ilgisini çekecektir. Besin tamamlayıcıları ve zayıflamaya yardımcı ürünler ki ben bizzat tanıyorum. Sadece zayıflamak için ayda 400-500 liralık kürlere para harcayanları çok iyi biliyorum. Ve bu sayı günümüzde oldukça fazladır. Bayan takı ve aksesuarları, kitap ve elektronik ürünler, mutfak ürünleri, sporcu ürünleri, anne bebek ürünleri, bebe şampuanları, pişik kremleri, vücut losyonları, yağları ve daha birçok ürün ürün gamında yer almaktadır. Evet, bu ürünlere her ay en az 300-400 lira veriyoruz. Biz de size diyoruz ki her ay yaptığınız bu alışverişi bir defaya mahsus ve sadece 150 puanlık kısmını, yani yaklaşık 150-200 liralık kısmını firmamızdan yapın. Zaten bu para her ay cebinizden çıkıyor. Ekstra bir bütçe ayırmanıza gerek kalmadan bu iş fırsatını değerlendirmiş olacaksınız ve ürünleriniz kapınıza kadar kargoyla ücretsiz olarak gelecektir. Çalışmaya başlamak için yapacağınız bu ilk alışverişe hiçbir arkadaşımın takılmasını istemiyorum. Çünkü burada amacımız size para harcatmak değil. Sonuçta bir network marketing firmasıyla çalışıyoruz. Firma ürün satacak ki cirosu artsın. Cirosu artacak ki sizlere de aracı olduğunuz için birazdan rakamlarını da detaylı olarak vereceğim primleri kazanacaksınız. Yani şu bir gerçektir ki kimse kimseye para kazanmadığı halde prim ödemez. Para vermez. Yok öyle bir yer. Eğer varsa öyle bir yer, internette karşınıza çıktıysa ve ortada ürün yok, ticaret yok ama çok ciddi kazançlar vaat ediliyorsa sakın durmayın orada zaten. Burada yasal bir ticaretten, network marketingten bahsediyoruz. Zaten kazancımızın kaynağı da bu ürünlerin satışıdır arkadaşlar. Kariyerlere göre prim yüzdelerini görüyorsunuz. Ne dedik? 150 puanlık bir ürün sipariş ederek işe başlıyoruz ve üye müşteri oluyoruz. Bu sayede kendimiz gibi üye müşteri olanlara sponsor olabiliyor, altımıza üye kaydedebilir duruma geliyoruz. Ve primlerimizin başlaması için altımıza sadece bir kişi bile kaydettiğimizde o da 150 puanlık ürün sipariş ederek giriş yapacağı için siz otomatik olarak 300 puana ulaşıp müşteri temsilcisi olacaksınız ve artık %10 prim almaya hak kazanacaksınız. Hatta bu işe daha profesyonel bakan arkadaşlarımıza 150 puanla değil 300 puanla giriş yapmalarını öneriyoruz. Çünkü direkt müşteri temsilcisi olarak çalışmaya başlayacakları için kaydettiği her ekip arkadaşının siparişlerinin puan değerinin %10'unu direkt kazanmaya başlayacaktır. Ekibinizle birlikte 3000 puana ulaştığınızda süpervizör kariyerine geliyorsunuz ve prim yüzdeniz %15 oluyor. Zaten bundan sonra iş kopuyor. Siz istemeseniz de altınızda oluşturacağınız ekibiniz sizi bir sonraki kariyere taşıyor.
Yeter ki siz sağlam bir ekip oluşturun. Bir sonraki kariyer nedir? Müdür yardımcısı kariyerimiz. Ekibinizle birlikte birbirini takip eden 2 ayın toplamında 8000 puan yaptığınızda müdür yardımcısı oluyorsunuz ve prim yüzdeniz %20'ye çıkıyor, artıyor. Ve en önemli kariyerimiz müdür kariyeri. Müdür kariyerine gelen her üyeyi firma tamamen bir yönetici olarak algılıyor ve prim yüzdeniz %25'e çıkıyor. Evet, %25, bu kadar ciddi bir iş platformu işte arkadaşlar, bu iş platformu. Tabi avantajlar bunlarla da sınırlı değil. Siz müdür oldunuz, kariyerden geri düşmek olmadığı için hiçbir şey yapmasanız da sistem sizi geri müdür yardımcısı kariyerine geriletmez. Ama siz çalışmayı bırakmaz da altınızda yeni müdürler oluşmasına yardımcı olursanız müdürlüğünüzü taçlandırmış oluyorsunuz. Birinci sıranızda 3 müdür olduğunda Yakut müdür, 7 müdür olduğunda Safir müdür, 12 müdür olduğunda Zümrüt müdür, 17 müdür olduğunda Elmas müdür ve 25 müdür olduğunda çift elmas müdür kariyerine ulaşırsınız. Evet, bu müdürler ne kadar para kazanıyor diye merak edenler vardır sanıyorum. Ekrandaki çeklerin miktarlarından da anlayacağınız üzere gerçekten çok ciddiye alınması gereken bir iş imkanından bahsediyoruz. Sizce ekranda gördüğünüz bu kazançları her ay alsanız hayatınızı olumlu yönde değiştiremez misiniz? Cevap gayet açık bence. Oturduğunuz eviniz, bindiğiniz arabanız, hatta ve hatta sosyal çevreniz bile değişir arkadaşlar. Ve kaybedecek gerçekten hiçbir şeyiniz yok. İhtimal vermiyoruz ama farz edin ki çalışmaya başladınız ama başaramadınız. Yine de bir kaybınız yok. Çünkü ödediğiniz paranın karşılığında evinize kadar teslim edilmiş birbirinden kıymetli ürünlere sahip olacaksınız. Bu ürünlere her ay para veriyorduk. Bu defa kendimize bir şans vermiş olacağız. Bitti mi? Bitmedi tabi. Araba promosyonumuz var. Oldukça ilgi çekici ve güzel bir promosyondur araba promosyonu. Birbirini takip eden herhangi 3 ayda sırasıyla 5000, 10.000, 15.000 puan yaptığınızda 36 ay boyunca ayda 500 lira araba promosyonu alırsınız ve bu promosyon iş hacmi primi ve liderlik priminin haricinde size ödenir. Ekstradan ödenir. 36 ay boyunca toplam 18.000 lirayı bulur. İster gidin arabaya yazılın, her ay firmadan gelen parayla taksitlerinizi ödeyin. Varsa arabanız, arabanızı değiştirin. Araba almayacaksanız da evinizin, çoluğunuzun, çocuğunuzun ihtiyaçlarını giderin. İkinci seviye daha cazip. İlk ay 7500, ikinci ay 15.000, üçüncü ay 22.500 puan yaptığınızda ayda 750-750 ödenmeye başlıyor ve toplam miktar 27.000 lira. En cazibi tabii ki 3. seviye. Birinci ay 10.000, ikinci ay 20.000, üçüncü ay 30.000 puan yaptığınızda ayda 1000 lira ödenmeye başlar ve 36 ay boyunca bu para size ödenir. Ama yetmiyor tabii. Firma veriyor, çalışanlarına veriyor. Yeter ki çalışsın. Safir müdür kariyerine geldiğinizde artık her kariyer atladığınızda firma sizi kendi tatil sitelerine, Armutlu Tatil Köyü'ne ya da Kuzuluk Termal Tesislerinde bir haftalık, iki haftalık, hem yaz hem kış ikişer haftalık tatillere gönderiyor. Cebinize de 500 lira, 1000 lira, 2000 lira harcırah koyuyor. Sen epey çalıştın, hadi git tatilini yap ama 5 kuruş para ödeme deyip sizi tatile gönderip dinlendiriyor.
Bizim asıl dikkatimizi çeken tabii ki bu değil. Ömür boyu tatil promosyonu var desek çok mu ileri gitmiş oluruz? Evet, bir üye bir yıl boyunca altında bir müdür ve 5 süpervizör çıkartır. Toplamda da 200 bin puan yaparsa Armutlu Tatil Köyü'nden 2 haftalık devre mülk kazanır, hem de tapusu ile birlikte. İster satın, ister kiraya verin. Çünkü tapusu sizde. İsterseniz de her sene gidip çoluğunuzla çocuğunuzla doya doya kaliteli bir şekilde tatilinizi yapın. Son bir hatırlatma. İnternette dolanıp duruyor. Yetenek bazlı sistemlere 30 lira ver şu DVD al başla, 50 liraya şu e-kitabı al satın al, sisteme kayıt ol gibi birçok platform var. Ben de diyorum ki isteyen herkes herhangi bir konuda, herhangi bir dalda en iyi olmayı başarabilir. Bakın iyi olmayı demiyorum, en iyi olmayı başarabilir. Ama buna gerçekten inanması ve gerçekten istemesi lazım. Bunun için çok çalışması, çabalaması lazım. Siz de internet bilgisi çok az olan, hatta bir Facebook hesabı bile olmayan birisi olabilirsiniz. Hiç sorun değil. Bakmamız gereken yön bu değil. Bakmamız gereken ve gerçekten üzerinde durulması gereken şey sizin bu iş projesinde başarılı olabileceğinizi görebilmeniz ve gördüğünüz o başarılı kişilerin arasında yer almayı gerçekten istemenizdir. Gerisi zaten canlı eğitimlerimizle bu oda gibi sizin hizmetinize tahsis edilmiş eğitim odalarımızda sizlere aktarıyoruz. Eğer yetenek nedir derseniz bence yetenek eşittir çok çalışmaktır. Yeteneğin başka bir açıklaması yoktur. Severek, isteyerek ve inanarak çalışmaktır. Eğer siz de kendinize inanıyor ve güveniyorsanız, severek ve isteyerek çalışacağınız bu iş projemizde sizi de aramızda görmek istiyoruz. Hepinize hayırlı olsun, bol kazançlar.